Marmaris Vergi Dairesi Vergi Haftası kapsamında gerçekleştirdiği ziyaretlerine bugün de devam etti. Vergi Dairesi Müdürü Emin Akdemir ve Müdür Yardımcısı Lerzan Çoban, Deniz Ticaret Odası'na ziyarette bulundu.
Çok başarılı çalışmalar yapıyorsunuz, görüyoruz yani.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Burada bir de bir farklı ortamlarda bir araya gelsek
Deniz sektörünün dünyada en önemli sektörler arasında olduğunu belirterek Marmaris Vergi Dairesi Müdürü Emin Akdemir, biz bu sektörü lokomotif sektör olarak görüyoruz dedi.
Teşviklerimizin e, çoğunluğu biliyorsun deniz e, tarafında da teşviklerimiz çok fazla.
çok inanılmaz.
Evet, inanılmaz teşviklerimiz var. Sebep de deniz e, ulaştırma ve deniz ticaretini geliştirmek tabii amaç o. Teşvik ne kadar çok olursa bu da e, o sektörü geliştirmek anlamına geliyor.
Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi, Vergi Dairesi yetkililerinin vergi haftalarını kutlayarak denizcilikte sağlamış oldukları vergi ödemelerindeki kolaylıklar konusunda teşekkür etti.
Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Özellikle özel tüketim belgesi, Ö T V ve akaryakıtta inanılmaz derecede bize sezon öncesi e, büyük bir katkı veriyor.
Evet.
Bunu kesinlikle yadsınamaz yani. Denizcilik e, gereğinden. Gereği kadar e, teşvik alıyor e, hükümetimiz tarafından.